Ensar bacakları falan kasları güçsüz. Zıplamayı öğrendi burada. Düzgün yürümeye, merdiven inip çıkmayı daha düzgün yürüyüp çıkıyor. Buradan çıktıktan sonra daha mutlu oluyor.
Tabii ki çok değişiklikler oldu. Arda daha çok sosyalleşmeye başladı. Buradaki spor aktivitelerine katılmaya başladı. Yani çok olumlu faydasını gördük Arda'da.
Günlük hayata katılımının da artmasını istiyorum. Artı güçlenmesini, kendine gelmesini istiyorum. Hem biraz kilolu hem denge bu şeyi var. Dengesini almasını istiyorum.
Bizim için çok iyi oldu. En azından burada sosyalleşiyorlar, arkadaşları var, öğretmenleri var. Biz böyle yerden çok memnunuz.